Merhabalar, yeni bir videomuzda karşınızdayız. Bu videomuzda sizlere yeni nesil bullpup tipi av tüfeğimizle yeni şarjör 20'li tambur şarjörün hem tanıtımını hem testini birlikte yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi tambur şarjör 20 adet fişek alır, 12 kalibredir ve 12 kalibre bütün av fişeklere çalışır. Av tüfeğimizden bahsedelim. Daha önce videosunu çekmiştik zaten. Av tüfeğimiz yeni nesil bir üründür. Bullpup tipi av tüfeğidir. Şarjör gördüğünüz gibi tetiğin arkasındadır. Yüksek gez ve yüksek arpacığa sahiptir. Performanslı bir av tüfeğidir. Çok verimli çalışmaktadır ve tepmesi çok düşüktür. Şimdi nasıl şarjörün takılması gerektiğini gösterelim. Şarjör bu şekilde takılıyor. Klik sesini duymanız çok önemli. İyice sabitlenmesi gerekiyor. Bakın bu sesi duyduktan sonra yerine oturmuş oluyor zaten. Şimdi atışa hazırız. Kurma kolunu çok seri bir şekilde çekip bırakmanız gerekiyor. Ondan sonra atış yapabilirsiniz. Birlikte atalım. Görmüş olduğunuz gibi 20 tane fişeği sorunsuz bir şekilde attı. Şöyle gösterelim tüfeğimizde, şarjörümüzde.